Bakalım şimdi yerel seçim telaşı sürüyor. Durum neymiş?
İstanbul adayınızı da pazar günü İstanbul'da duyacak mıyız?
Duyacaksınız.
Peki sürpriz bir isim mi olacak yoksa tanıyor muyuz kendisini?
Şimdi çok ayıp.
otuz bir Mart yerel seçimlerinde Ekrem İmamoğlu'nun karşısına çıkacak AK Parti İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayını pazar günü İstanbul'da ilan edecek Erdoğan. Kulislerde İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya'nın da Çevre ve Şehircilik Bakanı Murat Kurum'un, Fatih Belediye Başkanı Mehmet Ergün Turan'ın ismi geçiyor ama Erdoğan işaret vermedi.
Bizim yapacağımız açıklamalarda A'dan Z'ye hepsi hem sürprizdir, yerel yönetim seçimlerindeki kazanma azminin ifadesi olacak.
Ankara'da on iki, İstanbul'da on sekiz adayı ölçtürdük. Ayrı ayrı. Hiçbirisi Ekrem İmamoğlu'nu, Mansur Yavaş'ı yakalayamıyor.
Ankara adayını Ankara'ya mı bırakırsınız? Seçim beyannamesinde Başkanım.
Onu da Ankara'da açıklayacağız. Seçim beyannamesini burada açıklayacağız. Strateji belgemizi açıklayacağız.
Erdoğan, Mansur Yavaş'a rakip olacak Ankara adayını da on beş Ocak günü açıklayacak. otuz büyükşehir, yirmi dokuz ilde M H P ile ittifak kararı alınmış, Yeniden Refah Partisi ile köprüler atılmıştı.
İstanbul'da, Ankara'da da adaylarımızı çıkartacağız. İzmir'de de adayımızı çıkartacağız.
AK Parti heyetinin Yeniden Refah Partisi heyetinden randevu talebi genel merkezimize ulaştı. İttifak konusunda gelecek teklife göre son söz ortaya konulacaktır. Kapı kapanmış değil.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz AK Parti ile ittifak yapmayacaklarını açıklamıştı. Bir başka Genel Başkan Yardımcısı Suat Kılıç AK Parti ile görüşme yapılacağını söyledi. Yani AK Parti Yeniden Refah Partisi seçim ittifakı yeniden gündemde.
Önümüzdeki süreç içinde diyalog ve temas halinde olmak noktasında fikir birliğine vardık.
Cumhuriyet Halk Partisi amiral gemisidir. Muhalefetteki en güçlü partidir. O konuda görüşlerimizi aktardık. Türkiye nasıl yeniden ayağa kaldırılır?
Muhalefet cephesinde de ittifak trafiği hızlı. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce C H P Genel Merkezi'nde Özgür Özel'i ziyaret etti. İki lider seçim işbirliği için sıcak mesajlar verdi. C H P Parti Meclis toplantısı sonrası aralarında bazı büyük şehirlerin de olduğu yüz elliye yakın adayını açıklayacaktı. Ama yargı krizi gerekçe gösterilerek aday açıklama ertelendi.